Merhaba arkadaşlar. Kısaca bir kanal tanıtım videosu çekmeye karar verdim. Öncelikle ben Serkan Yalkın, Borsa Hisse Analiz Takip ve Yorumlar Facebook grubunun kurucusuyum. Bunun ile birlikte şu anda Borsa Hisse Analiz YouTube kanalının kısa bir süre önce aktif hale getirdim. Kısaca sizlere bu kanalın nasıl oluştuğunu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Facebook üzerinde daha öncelerde kendi profilimde canlı yayınlar yapıyordum. iki bin on dört senesinde bu canlı yayınlara başladım. Bu tarihten itibaren iki bin on altı senesine kadar, yani iki yıl boyunca kendi profilimden bu canlı yayınları yapıyordum. Hisseleri inceliyorduk. Bununla birlikte endeksi inceliyorduk. Tabii incelerken arkadaşlıklar da hızlı bir şekilde artmaya başladı. Facebook'ta arkadaşlık limiti beş bin kişiymiş. Bilmiyordum ben. beş bin kişinin üzerinde arkadaş ekleyemiyormuşsunuz Facebook'ta. beş bin kişi de takıldım kaldım. Yani ne ileri gidiyor ne <laughs> geri geliyor. Facebook'ta da seviyorum e, yorum yapmayı. Yani canlı yayın yapmayı seviyorum daha doğrusu. Bunu nasıl genişletebiliriz diye düşünürken işte Facebook'la irtibata geçtim. Onlar da bana bu konu hakkında bir paylaşım platformu, yani bir grup, bir grup paylaşım platformu kurabilirsiniz diye mesaj göndermişler. Ben de bir nasıl oluyor derken böyle borsa hisse analiz takip öneri ve yorumlar grubunu, Facebook grubunu kurdum iki bin on altı yılında. <clears throat> Aktif olarak iki bin on altı yılından bu tarihe kadar grupta her hafta cumartesi günü olmak kaydıyla canlı yayınları yapmaya başladık. Her hafta yaklaşık olarak cumartesi günü bir canlı yayın yapıyoruz. Bu bu şekilde beş yıldan beri aktif olarak devam ediyor. iki senede profilde e, yayın yapmıştım. Toplam yedi senedir Facebook üzerinde yayın yapıyoruz. Borsa, borsa konusunda canlı yayında analiz yapma durumunun herhalde yaratıcılarından birisiyim diyebilirim. O tarihlerde canlı yayın yapan bir veya iki kişi vardı diyebiliyorum. Yani birisi bendim, bir de bir arkadaşımız daha vardı. O yapıyordu. Her hafta sonu bu şekilde devam etti. Artık hayatımın da bir parçası oldu bu canlı yayınlar.
Yani <laughs> cumartesi günleri işlerimi canlı yayınlara göre ayarlıyordum filan. Böyle devam etti arkadaşlar. Facebook üzerinde yalnız istenilen rağbet gösterilmedi ve biraz da kalıcılık konusunda videolar düzenlenemediği için artık iki bin yirmi bir yılı itibariyle YouTube kanalı açıp bundan sonraki canlı yayınları YouTube üzerinden yapma kararı aldım. Bundan sonra artık canlı yayınlar YouTube üzerinden olacak arkadaşlar ve her pazar birlikte olacağız. Böyle gözüküyor. Artık canlı yayınlar cumartesi değil pazar günleri olacak. E, bu konu hakkında yani tek canlı yayın yeter mi Fe-, e, YouTube üzerinden? Şimdi Facebook'ta kurtarıyordu ama <laughs> YouTube'da belki kurtarmayabilir. Belki iki e, canlı yayında yapabiliriz. Bununla birlikte her canlı yayından önce de bir eğitim videosu çekip kanala yükleyeceğim. Yani her hafta bir canlı yayın, bir de canlı yayından önce bir eğitim videosu. İsterseniz bu eğitim videosunu canlı canlı çekeriz. İsterseniz yani sizlerle beraber canlı canlı çekeriz. İsterseniz ben bu videoyu önceden çekip biraz editleme öğrenebilirsem biraz editleyip böyle daha güzel bir şekilde sunabilirim. Bu şekilde kanalımızı devam ettirmeye çalışacağız arkadaşlar. Bu videoyu izleyen tüm arkadaşlar kanalımıza abone olup videoları da beğenirler ise daha büyük kitlelere hitap edebileceğimizi düşünüyorum. Bu yüzden kanalımıza abone olmayı ve kanalımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bunun için herhangi bir <laughs> ücret veya e, herhangi bir para istenilmiyor. Yani abone ol butonunu tıklayarak abone olabiliyorsunuz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinize çok teşekkürler. Her hafta pazar günü sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz inşallah. Sağ olun, var olun.